Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine gül desenli güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için bir takipçimin isteği olan güzel bir model paylaşacağım. Onu hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığladıktan sonra ben kenar tığlamasını ütülüyorum. Daha sonra oyamı yapıyorum üzerine. Böylece örneğim daha güzel yerleşiyor. Kesinlikle görüntü olarak bir muntazamlık durumunda bozulma olmuyor. Bu şekilde yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Yazmam Cenk marka. Belki almak istersiniz. Geçen yıldan kalan bir model. Belki tuhafiyelerde hala bulabilirsiniz. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka 383 numara yeşil ipimle tığladım. Çimenimizi bu ipimle yapacağım. Üzerinde içindeki renklere göre, yazmamın içindeki renklere göre Altın Başak 413 numara hardal sarısı, Altın Başak 63 numara mor ve 91 numara pembe iplerle çiçeklerimi hazırlayacağım. Kullandığım tığım benim 22 numara. Dileyenler 20 veya 21 numara tığ da tercih edebilir ama ben genellikle 22 numara tığ tercih ediyorum. Hemen örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. Dediğim gibi bir takipçim istemişti. İnşallah videoları takip ediyordur ve örneği kaçırmaz. Hemen yapımına başlayalım. Yeşil ipimizle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığladıysanız eğer verdiğim sayılar tam denk düşer. Aynı örneği çıkartabiliriz. Anlattığım şekilde yaptığınızda geldik. Şöyle tığ battının altından girdim. Sık iğne ile ipimi tutturdum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battının altından yine ipimi tutturuyorum. Burada şöyle bir tane zincir çektim. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Üstüne 2 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Biraz önce yaptığım trabzanımın önünden girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Yine 2, 2, 2 çıktım. 3 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer ikişer. Bu sefer toplamda 4 kere de çıkıyoruz. Böyle bir yaprak yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaptığımız yaprağımızı. Buradan ipimi tekrar tığımın ucuna 1, 2, 3 kez doluyorum. Tığ battıda da 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Şurada ipimin katı açıldı. Tekrar yapacağım arkadaşlar.
3 kez doladım. 1, 2, 3 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum. İkişer ikişer 4 kere de çıkıyoruz. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada bir tane zincir çektim. Hemen trabzanımın önünden sık iğne ile girdim. Üstüne 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Birinci kirpik. 2 zincir, bir sık iğne yaptım. İkinci kirpik. 2 zincir çektim. Yine trabzanımın önünden sık iğnemi yaptım. 3. 2 zincir, sık iğnemi yapıyorum. 4. 2 zincir, sık iğnemi yaptım. 5. Şöyle yerleştirelim düzgünce. Yine 2 zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. 6. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Elimizle şöyle düzelttik. Bu kısmı bu şekilde. Sonra üstüne şöyle göstereyim. Tığ battının altından da girerek bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Böylece buraya sabitlenmiş oldu. Bir zincir çektim. Yandaki tığ battının altından girdim. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Burada ilk yaptığım, şöyle göstereyim. İlk trabzandan önce bir sık iğne yapmıştım. İlk yaptığım sık iğne diyeyim ona ben. İlk kirpiğimden önce bir sık iğne yapmıştım. O kirpiğimden önceki sık iğneden 8 zincirimi tutturuyorum. Üstüne yine bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Sık iğne ile girdik. Şöyle göstereyim. Burada ilk önce 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Birazdan buraya çiçeğimi yerleştireceğim. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne, ikinci kirpik, küçük kirpikleri sayıyorum. 2 zincir, bir sık iğne, üçüncü kirpik, 2 zincir, bir sık iğne, 4, 2 zincir, bir sık iğne, 5, 6, 7. Şöyle oldu. 7 tane yaptık. Sonra bir tane de son kullandığımız tığ battının altından yine sık iğnemizi yapıyoruz. Burada hemen 3 zincir çektim. Yandaki Trabzanın altında, tığ battının altından girip aynı işlemi, aynı çimeni tekrar yapacağım. Şimdi ben birkaç tane daha yapayım bu çimenden yan yana. Sonra çimenimiz çoğaldıktan sonra çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yaparak yazmamızın kenarına bir tur dolanıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapımıyla devam edelim. Çiçeğimin yapımı için sarı ipimi kullanacağım. Sarı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik şöyle. Hemen ilk yuvamızdan. Şurada 5 zincir çekerek başlamıştık, hatırlayacaksınız çimenimizi örerken. O 5 zincirimden sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Biraz yakınlaştıralım, netleştirelim. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığımın ucuna ipimi doladım. Geldim yuvaya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. 2 tane trabzan yaptık. Şimdi trabzanlarımızın önünden zincirimizle trabzanımızın arasından giriyoruz. Bir kere girdim. İpimi sardım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa trabzanlarımızın önünden girdik. Sonra ipimi tutuyorum tığımla. Hafifçe tığımı oynatarak geriye doğru çekiyorum. Sardığım bölümü şöyle trabzanlarımın üzerine düzgünce yerleştiriyorum. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. 1, 2, 3 defa tığımın ucuna ipimi sardım. Yuvama geldim. İkişer, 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 ikişer. 4 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen hem trabzanımdan hem de şurada ipimi sardığım bölümü tutturduğum ipimin teli var. Oradan ikisinden birden giriyorum. Buraya kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına ikinci sık iğnem. Yani sık iğnelerimizi dizerken şu aradaki ipi de kullanıyoruz. Üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7. 7 tane yaptıktan sonra geri kalanında artık şurada ipimiz bitti. Şöyle göstereyim ipimizi. Sadece trabzandan 1, 2, 3 tane daha sık iğne yaptık.
Bir sık iğne de yuvamızdan yapıyoruz. Bu şekilde bir tane daha yapacağım. Bana gelen model, takipçimin istediği modelde iki taneydi. Hemen yeniden yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üstüne iki defa doladım. Geldim yuvaya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. İki trabzanımın önünden giriyorum. 1, 2, 12 tane yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa girdim. Şöyle tığımı hafifçe oynattım. Hepsinden birden çıktım. Sardığım bölümü trabzanımın üzerine şöyle yerleştiriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. 3 kez doladım tığımın ucuna ipimi. Geldim tekrar yuvamıza ikişer, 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 toplam 4 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hem trabzanımdan hem de sardığım bölümü topladığım ipimin telinden sık iğne ile girip kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne ikinci, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 3 tanesini de sadece trabzandan yapıyoruz. 2, 3. Bu şekilde oldu. Bir tane de yuvamızdan yapalım sık iğnemizi. İyice sıkıştırdım. Üstüne bir zincir çekiyorum yine sıkıca. Burada ipimi keseceğim. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Bu şekilde oldu. Ben şimdi diğerlerini de yapayım arkadaşlar. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. Zaten kalıp gibi bir model. Şöyle bakıştan belli. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Instagram'dan benden bu örneği isteyen takipçimin isteğini kırmamış olduk. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.